Evet arkadaşlar, pandemi tüm tanımları değiştirdi. Artık ne Eskişehir kaldı ne Çanakkale. Bu videonun aslında başlığı Eskişehir siyah beyaz. Normalde Eskişehir siyah beyaz değil, kırmızı, yani siyah kırmızı aslında ama yani bir taraftan da şöyle bir olay var. Eskişehir'le ilgili arkadaşlar. Evet, Türkiye'nin en iyi büyük şehri olabilir. Ne kadar büyük şehir tanımına uyduğu da tartışılır ama yani Eskişehir'i herkes farklı anlatıyor. Ben aslında siyah beyazla bunu kastediyorum. Yani kimine göre Eskişehir Türkiye'nin en iyi ili ama kimisi de inadına Eskişehir'i eleştirmek için bahane buluyor. Hatta buna kısa bir süre Eskişehir'de kalıp da Eskişehir'in zaaflarını görüp hani ya bunu her şehir için yapıyorlar, şaşırmadım zaten. Ya doğrusu Eskişehir'de ben de bazı şeyler gördüm yani pozitif olmayan ama yani tabii birileri inadına Eskişehir'i aşağı çekmek istiyor da olabilir, onu fark ettim yani. Özellikle o otogar skandalı ya da Doktorlar Caddesi işte şey yani orada oraya yakın bir yer daha var ya işte alkol alınan yer ya küçük Barlar Caddesi işte ha. İşte oralar yani bilinçli olarak o, şey, o hale getiriliyor olabilir. Çünkü biraz da yani Eskişehir biraz hani milliyetçi, biraz e, işte Türk diline, Türk kültürüne sahip çıkan bir şehir olduğu için, çok göç almadığı için sanki bu imajı aşağıya çekmek istiyorlar gibi geldi bana. Yani şu anda Türk Türkçenin kendisi tehlike altında olduğu için bunu bu, bu kültürü kurtarmayı da Konya, Karaman, Kayseri gibi böyle G ile başlayan saçma sapan İç Anadolu illerinden bekleyemeyeceğimize göre yine Eskişehir bu kültürü kurtarabilir. Her ne kadar Batı özentisi gibi görünse de bazı insanlara, bilmiyorum ya. Vallahi Eskişehir olayı gerçekten yılan hikayesine döndü. Herkes farklı bir şey söylüyor inadına. İşte kimine göre Eskişehir Türkiye'nin en iyi yeri, kimine göre Eskişehir Türkiye'nin hani sıradan bir şehri aslında. Kimilerine göre Eskişehir gerçekleri gizlenen yer. İşte sanki hep beraber işbirliği yapmışlar gerçekleri gizlemek için. Kodu dedi hattına falan. Ya bilmiyorum, ben galiba Mersin'i ve Eskişehir ortalamanın üzerinde seviyorum ama sebebini ben de bilmiyorum. Bir taraftan da araştırıyorum. Türkiye'nin en iyi illeri listesi yaptığımda onlar hep başta görünüyor. Yani nüfuslarının biraz az olması da bana daha iyi geliyor. Yani sanki insancıl yönlerini öne çıkaran o. Bu arada bu otuz beşinci cadde boyunca yürüyorum. otuz beşinci cadde ya da sokak her neyse. Şimdi burada da yazıyor olabilir. O köşede kesin. Ha, burada da yazıyor. Yani İzmir aslında Türkiye'nin en iyi ili diye biliyorum da ona da itiraz edenler oluyor. Hele İzmir'e öyle bir eleştirenler var ki ve çok haksız olduğu belli yani aslında. Bu insanlara hiç cevap vermeyeceksin. Böyle bir süre dinleyeceksin, tamam mı? Saçma sapan. Sonra muhtemelen üç cümle edecekler, beşincisinde ona ters. otuz beşinci caddeymiş arkadaşlar. Yani bunların beşinci cümle cad-, Evet, ikinci cadde üç, iki, üç, beş asal sayılar olmuş. Yani bunların beşinci cümlesi ikinci, üçüncü cümlelerine tezat olabilir. O yüzden yani bu insanlardan her şeyi bekleyebilirsiniz. Burada bir, bir L çiziyoruz arkadaşlar. otuz beşinci caddeden eski ikinci caddeye doğru geliyoruz. Yani daha doğrusu yeni, ha, eski iki yeni Muammer Aksoy, evet burası. Burası ikinci caddenin devamı işte yolun karşısından. Mekber bomboş vallahi, biraz garip bu saatte bomboş olması. Neyse, yedinci cadde işte insan özlüyor bu tür durumlarda. İyi akşamlar. O Seyir Kafe de sanki bomboş gibi görünüyor ya. Abi Seyir Kafe bir garip zaten. Hmm, baksana Seyir Kafe kocaman yayla gibi mekan ama bomboş. Muhtemelen fiyatları oransız yüksek yani. Hani bu sen Konya Kayseri usulü mekan işletip bu kadar yüksek fiyat tutamazsın kardeşim. Ayıp diye bir şey var neyse ya. Ya bu tabi Seyir Kafe ile ilgili değil bu. Bu mahallenin tamamıyla alakalı da baksana araç kaldırıma giriyor işte bu Konya. Ya şu araçların kaldırımda gezmesi bile buraya müşteri gelmesini engelleyebilir. Konservatuvar taksi diyor. Bol bol televizyon ekranı işte, ekranlar büyüdükçe beyinler küçülüyor gördüğünüz gibi. Neyse, Allah'tan bu L kısmından kurtulduk. Yani L'nin kısa kısmı burası, uzun kısmı uzun kısmı güzel arkadaşlar. Yani bu yani bu mahallenin de Ankara'nın da muhtemelen en iyi mekanı güllerle çevrili olan Coffee Lab. Yani istisnalar kaideyi bozmaz. Orada bir çalışan ya da bir müşteri kötü olabilir ama zaten bu Ankara'da yani o kadar egolar yüksek ki bir tanesi gelmiş. Ha ya ben böyle kitabımı elime aldım hemen kalkacak mısınız diye soruyorlar. Zaten orada koltuk varyasyonu var. Her tür koltuk var yani. Bir insan nasıl bu kadar kaba olabilir ya? İki kişiler orada, sekiz kişilik grup sığmış yani masaya. Bunlar sığmıyor. İlla koltuğa oturacak beyefendiler. Artık uyku mu uyumadılar, ne yaptılar? Bu Ankara bir garip harbiden ya. İnsanın sabırlarını zorluyor. Buraya her gelişte Eskişehir, İzmir, Balıkesir gibi yerleri mumla arıyorum. Balıkesir biraz ağzımdan zor çıkıyor da. Orada Köyler Federasyonu gibi harbiden. Balıkesir'de öyle, Çanakkale'de öyle. Neyse valla Eskişehir siyah beyaz diye başladık ama yani bilmiyorum. Hala işte Türkiye'de en sevdiğim yerlerden birisi muhtemelen arkadaşlar. Burada otuz beşinci caddeden yola çıkarak ilk beşte kesin. Evet, Eskişehir, İzmir ve İstanbul var yani. Ya bu üç, üç yıl sırayla var arkadaşlar. otuz üç, otuz dört, otuz beş.
Yani sırayla Mersin, İstanbul ve İzmir. Muhtemelen dördüncüsü Eskişehir'dir. Beşincisi de soru işareti yani. Samsun olabilir aslında. Samsun. Evet, Türkiye'de en sevdiğimiz yer ortaya çıktı yani. Ama bunlar gerçekten iyi yerler olduğu için mi seviyoruz yoksa hani bana diyorlar ya sen Mersin'e doğru zamanda gitmişsin işte. Ya insanlar bir garip ya, her yeri eleştirmek için, kulp bulmak için sebep arıyorlar. Yok efendim Mersin'e sen Mayıs'ta gitmişsin. İşte sanki başka mevsimlerde gidince tüm denklemler değişiyor mu yani? Her şey böyle tersine mi dönüyor? İnsanlar bir garip ya. Bu ülke bir garip gerçekten. Neyse vallahi biraz da size bilgi danışmak için bu videoyu yaptım. Eskişehir siyah beyaz arkadaşlar. Eskişehir bahanesiyle burada yani muhtemelen beş beşe yakın ilden bahsettik. İyi günler. Yani iyi bir video olduğunu düşünüyorum. En azından bu Antalya gibi böyle gereksiz saçma sapan memleketlerin bir anlamı olmadığını anlamışsınızdır bu videodan. İyi günler. Have a nice day. Bye.